Bornova Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü olarak Bayatev İşbirliği ile organize ettiğimiz on dört Şubat Sağlıklı İlişkiler konulu flört şiddeti seminerine hepiniz hoş geldiniz.
Çıkardığımız, potansiyelimizi üst seviyelere çıkardığımız ilişkileri biz sağlıklı ilişkiler diyoruz. Ama bunun aksine maalesef saklanma ihtiyacı hissettiğimiz, daha tedirgin olduğumuz, bir şeyleri e, anlamlandıramadığımız, kendimizi daha yetersiz hissettiğimiz, kendimizden şüphe ettiğimiz ilişkileri ise maalesef daha sağlıksız ve acaba bir şeyler yolunda gitmiyor mu gözüyle bakmamız gerekiyor. Olduğumuzdan ve bulunduğumuz durumdan daha kötü bir vaziyete getirilmemiz ve biri tarafından kontrol ve güç altına alınmamız anlamına geliyor flört şiddeti. Ve maalesef çok da e, az rastlanan bir şey değil. Aksine oldukça yaygın bir konu. Cinsiyete ve yaşa göre de oldukça yaygın bir konu. Maalesef e, yaşımız yaş, yaş aldıkça veya güçlendikçe, daha kendimizi bilir vaziyete geldikçe bu azalıyor. Özellikle on altı ve yirmi dört yaş flört şiddetinin hem e, evlilik öncesi dönem olduğu için hem de match olmanın, yani partner ilişkilerinin çok yoğun yaşandığı bir dönem olduğu için en çok gördüğümüz kısımlar ve ben ve maalesef en tehlikeli kısımlar, çünkü o yaşlarda siz de kendi geçmişinizden de bilirsiniz, ben de aynı şekilde. Hani ne doğru, ne yanlış, hangisi sevgi, işte beni sevdiği için mi bunu yapıyor, yoksa işte başka bir şey mi var bunun altında, bunları bilemediğimiz için on altı ve yirmi dört yaş arası özellikle flört şiddetine en çok maruz kalan, en çok fark etmeyen ve kendini en çok koruyamayan grup. Ancak burada aldığımız tepkiler veya verdiğimiz tepkiler aslında o konuyu zihnimizde nereye koyduğumuzu gösteriyor. Yani dün beni neden aramadın? Yoğundum, söylemiştim. Yoğun olduğumu haber vermiştim, hatırlamıyorsun sanırım. Veya ya kusura bakma uyuyakalmışım. Mesela bunlar birer cevaptır. Ama bazen şöyle cevaplar alırız. Ben her gün sana bunu mu açıklayacağım? Neden beni sıkıştırıyorsun? Neden beni bunaltıyorsun? İşte bu soru mu şimdi? Ne biçim konuşuyorsun? Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beni çağırdığınız için ben teşekkür ederim. Böyle güzel bir günde. <laughs> Tamam.